Herkese merhaba değerli takipçiler. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Öncelikle iki üç haftadan beri hastayım. Fakat bunu sizlere videoda yansıtmıyorum. Gayet akıcı, enerjik bir şekilde <laughs> davranmaya çalışıyorum. Ama bu aralar bir salgın var sanırım. Yani bir atlatamıyoruz. Bir iyi oluyoruz, bir kötü oluyoruz. Bu yüzden fazla da video çekesim gelmiyor. Normal şartlarda da video çekesim gelmiyor. Bunu zaten sizlerle birlikte konuştum. Her zaman videoları dolu bir şekilde çekeceğimi söyledim. Şu anda da her şeyden ayrı çok kısa bir analiz yapmak istiyorum sizlerle birlikte. Biraz piyasayı konuşalım. Asıl videolarımız iki üç gün sonra gelir. Biliyorsunuz asıl videoları çektiğim zaman bir şeyler oluyor. Dolu bir şekilde konuşuyoruz. Son durum nedir? Çok kısa konuşalım bunları. Sizlerin de içini <laughs> rahatlatayım bir nebze de olsun. Videomuza da geçmeden önce kanalımıza abone olalım. Videolarımıza daha çok like atalım. Bildirimleri açmanız sizin çıkarınıza olacaktır. Biliyorsunuz zaten bunları. Bir de şu konuda herkesi tebrik ediyorum. Biliyorsunuz F E D'den yüzde yüz yaptık. Sonra Flux aldık yine. Ondan önce elli centlerdeyken, kırk centlerdeyken hem katıl butonumda yazılı bir şekilde hem de herkese açık videolu bir şekilde Flux'un alınabileceğini ve üzmeyeceğini, hepimize yüzde yüz kazandıracağını söylemiştim. Değerlendiren herkesi tebrik ediyorum. Hepimizin bol kazancı olsun. Haydi direkt videomuza geçelim. Öncelikle on beş dakikalıktan başlayalım sizlerle birlikte. Kısa kısa gideceğim zaten. Şu an sert bir düzeltme görüyoruz farkındaysanız. Nereden? yirmi dört bin dolarlardan hatırlarsanız yirmi dört yirmi beş bin dolarlı seviyelere geldiği zaman biraz dikkatli olmanız gerektiğini söylüyordum. Fakat bu parite buradan yine de yukarı doğru devam edeceğini düşünüyorum. Ben böyle düşünüyorum kısa vadede ve bir saatliğe de baktığımız zaman nereye temas etmişiz? iki yüz günlük hareketli ortalamamıza temas etmişiz. Ha burayı bayağıdır temas etmiyorduk bu noktaya. Şimdi ne olabilir? Bunu sorgulayalım sizlerle birlikte. Gelir arkadaşlar böyle yirmi iki bin dört yüz civarlarına, şu noktalara kadar bu hareketli ortalamalarımızın bir saatlik bazda altında kalır. Sonrasında yukarıda dönebiliriz. Ha buradan bir tepki de alabilir. Nereleri bekliyorum? Her zaman dediğim gibi yirmi dörtlü yirmi beş binli seviyeleri bekliyorum. Fakat yirmi dörtlü seviyeleri zaten gördük. Bu yüzden kısa vadede buradan bir sekme gelebileceğini unutmayın arkadaşlar. Biz şurada şu noktalar bizim için bence önemli. Bu noktada neresi oluyor? yirmi iki bin sekiz yüz altmış üç binli seviyeler oluyor. Veyahut da şu nokta yirmi iki bin altı yüz kırk seviyesi oluyor kısa vadede. Uzun çaplı konuşmalarımı zaten dipte gerçekleştirdik. Yani bu bir analiz videosudur. Velev ki Bitcoin'i sordunuz bana, ben de kısa vadede ne olabileceğini sizlere anlatıyorum. Bu yüzden bunu dikkate alarak bu şekilde dinlemenizi temenni ediyorum. dört saatliğe de geldiğimiz zaman çok iyi bir şekilde elli günlük hareketli ortalamamıza temas etmişiz. Bayağıdır etmiyorduk. Buradan alacağı tepki ile birlikte çok sert bir şekilde yirmi dört binli De üstüne gittiğini görebiliriz. Kısa vadede dediğim gibi. E, günlük bazda da baktığımız zaman bir şey yok. Yani kötü bir durum yok. Golden Cross geliyor. Önceki videoları dinleyin. Neyin olabileceğini, neyin bizi beklediğini sizlere anlattım. Ve bilmediğiniz, bende saklı olan birkaç analiz daha var. Bunu da zaten anlatacağım sırası geldiği zaman. Zamanını bekliyorum sadece. Çünkü bekliyorum. Bir şeyi görmem lazım. O da tabii ki de uzun çaplı bir analiz olacak. Ne olabileceğini, bu sene içerisinde nereyi görebileceğimizi, maksimum bir derecede boğa sezonuna ne zaman girebileceğimizi bunu konuşacağız. Şu an bir boğa sezonundayız ama altcoin'ler öyle elli kat yüz kat gidebilecek bir boğa sezonunda değiliz. Altcoin'lerin yüzde üç yüz yüzde dört yüz gidebileceği bir boğa sezonundayız. Ha bu Bitcoin gelir kırk beşe kırk sekiz bin lira vesaire buraya gelir, altcoin'ler yüzde yedi yüz yüzde sekiz yüz yapar. Bu cevap dominansa bağlı. Şu anki dominansın durumuna baktığım zaman altcoin'ler yüzde üç yüz yüzde dört yüz yapar demek olur bu. Yani bu şekilde arkadaşlar bir saatlik kötü durmuyor. Şu an hareketli ortalamamızdan tepki alacağımızı düşünüyorum. dört saatle de baktığım zaman güzel bir seviyedeyiz. Bu elli günlük hareketli ortalama önemlidir bizim için. Bunun altında ne var? on dokuz binli seviyeler var. Ha buraya kadar düşer miyiz? Zor gibime geliyor şu kısa vadede. Ama dediğim gibi yirmi dörtlü yirmi beşli seviyelere geldiğim zaman dikkatli olun. İlk çeyrek hedefim neydi benim? yirmi sekiz bin dolarlar değil mi? Ama yirmi sekiz bin dolarları zaten göreceğimizi düşünüyorum. Bunda herhangi bir değişiklik yok. Şu kırmızı çizgide de dikkatli olun. Yani yirmi altı bin yedi yüz dolarlara geldiği zaman fiyat hiç belli olmaz. Belki tek mumla gideriz oraya. Geldiği zaman dikkatli olmanızı sizlerden istiyorum. Şöyle bir şey de eklemek istiyorum. Eğer ki Bitcoin yirmi sekizlere yirmi dokuzlara gelirse öyle bir düşüş beklentim yok. Sadece yirmi sekiz bin dolarları geleceğini söylüyorum. O zaman o zaman yorumlamam gerektiğini düşünüyorum sadece. Ama erkenden şu söz sizlere söyleyeyim. otuz ila otuz üçlü seviyelere geldiğimiz zaman orada bir yerde tek mum göreceğiz. Böyle otuz sekizlere kırklara çok sert bir tek mum görme ihtimalimiz yüksek. Bunu da günün birinde zaten göreceğiz. Ve şöyle bir bakış açısıyla birlikte sizlere yaklaşayım. Mesela çıkmayan altcoin'ler var. Daha Bitcoin yüzde kırk yaptı. Çoğu altcoin yüzde seksen yüzde yüz yaptı. Ethereum Classic mesela dibinden ne kadar yaptı? yüzde kırk beş. Bu şu demek olur. Daha dominans seviyesi yükseliyor. Daha bunun bir de düşüşü var. Bu yüzden iş daha bitmedi. Yani Bitcoin şu anda düşse bile altcoin'ler çıkması gerektiğini söyler bu veri bize ilerleyen zamanlarda. Bu yüzden altcoin'lere bakarak bile piyasanın düşeceğini veyahut da çıkacağını anlayabiliyoruz. Ben altcoin'lere baktığım zaman şu an kısa vadede bu işin bitmediğini görüyorum ve devam edeceğimizi düşünüyorum. Çünkü daha çıkış yapmamış altcoin'ler var. Bunlar çıkış yapmadan bir de düşüş yaparsa bu olmaz. Bunu yaptırmak istemezler. Bu şekilde bir de dipnot olarak ekliyorum. İnsanlar şunu konuşuyor. B U S D ile birlikte Bitcoin bu fiyatlara gelmiş. E bunun da dominanslarına baktığın zaman, yani U S D T dominansımıza baktığımız zaman arkadaşlar bu yalan bir teyit. Buradayken de yirmi üç bin dolarlı seviyelerdeydik. Buradayken de sadece Aptos gibi veyahut da diğer altcoin'ler bu seviyede değildi. Evet, biraz B U S D'nin katkısı olabilir. Çünkü stabil coin'lere veyahut da borsalara güven olmuyor. Adam B U S D ile giriyor veyahut da U S D T ile giriyor veyahut da D A I ile giriyor. Birçok U S D C ile giriyor. Birçok stabil coin'i kullanabilir. Binance'ın bunda izi olacağını düşünmüyorum. Yani adamlar diyemez ki hadi gelin yukarı getirtiyorum. Sadece Binance nerede çıkıyor ön plana? Boğa sezonunda.
Çünkü rahat bir şekilde hangi altcoin'leri çıkarmak istiyorlarsa, hangisi geride kaldıysa buna bir takviye yapıyorlar. Binance sayesinde çıkıyor. Bu yüzden suni bir yükselişin olduğunu şu an düşünmüyorum. Zaten çıkması lazımdı. Ne diyordum size? iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde ilk etapta bir yükseliş gelecek. İlk çeyreğin içinde de yirmi sekiz bin dolarları göreceğiz. Bunu zaman gösterecek bize. Güzel bir şekilde dibi de vurduk. Güzel bir şekilde de ilerliyoruz. Analizlerimiz dört dörtlük gidiyor. Bir insanın bizlere güzel sözler, hadi bildin süpersin demesine gerek yok. İnsan aynaya baktığında kendisini görecek. Ben her şeyi bildiğimi ve şu son dönemdeki analizlerimi dört dörtlük yaptığımı zaten görüyorum. Bunu sizlerin bana söylemesine gerek yok. Bilmediğim zaman da çatır çatır çıkıp diyorum ki arkadaşlar bak burada yanıldım, özür dilerim vesaire. Bilirsek de bir problem yok, bilmesek de bir problem yok. Sizlere bunu da söyledim. Benim bilip bilmeme gibi bir gayem yok. Benim doğru bir şekilde analiz yapma gibi bir gayem var. Sizlere para için videolar çekmeme gibi bir gayem var. Benim sizlere adam akıllı içerikler üretip doğru bilgiler verme gibi bir gayem var diyorum. Ben Kadir Kalaycı. Gelip dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olalım ve videolarımıza daha çok like atalım. Her şey sizin desteğinizle birlikte olacak. Büyüdük, sekiz bin aboneye ulaştık. Hepinize teşekkür ediyorum. Emin olun ki bu kanal elli binleri yüz binleri de görecektir. Sizler sayesinde, benim değil, sizler sayesinde. Ama siz o like'a basacaksınız ve abone tuşuna olacaksınız. İzliyorsan, seviyorsan like'ını at, abone ol diyorum. Kendine iyi bak diyorum.